Bakayım. Heh, kayıttayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee Brawl Stars oynayacağız. Yan hesabımdan oynayacağım. Telefonumdan yani. Telefonumda benim de hesabım vardı. Bu değil, bir dakika. Bundan daha yeni açmıştım bu hesabı yani. Çıkış yap. Giriş yapmadan önce. Galiba doğru hesap.
Let's go explore!
Evet, beş yüz on yedi kaydı. Bu hesabı yani biliyor musunuz bu animasyonu? Ben biliyorum. Güzel bence. Bu arada bu videoyu ne zaman çektiğimi biliyorsanız sekiz Eylül gecesi, yani yarın ee, ee, <laughs> kötü şeyler olacak. Yarın okul başlayacak. Ben çözemedim açıkçası. Ve uyku düzenine çalışamayacağım. Ben birde falan uyuyorum. Bugün erken uyumayı deneyeceğim. Çünkü saat yedi buçukta falan kalkmam gerekecek. Şimdi bir tane aksesuar seçeceğiz. Bir dakika. Bir aksesuarları <laughs> test etmem lazım. Evet, test. Bak buradan çıkamıyorum. Allah. <laughs> Abi ya bir dakika ben. Of ya, neyi seçeceğim? Seçemiyorum. Hmm, ne seçeceğim? Hadi fıçısı olsun. Fıçısı bebek. Beni düşman mermilerini engelleyen bir fıçısı bırakır. Bu fıçıya vurarak kendi altın fıçılarını patlatır. Yani fena değil. Yeni oynamıyorum da ben. Aha. Bin. Ha, biz bunda şeylerimizi almamıştık değil mi? Hmm, nasıl ya, ben almış mıydım? Ben almıştım diye hatırlıyorum da. Hatta karlı. Ha, bu diğer hesabım. Evet, sekiz bin bir kredisi var, gerçekten çok güzel. Bu hesabımda ilk kez oynuyorum. Yoksa ben de biliyorum şeyler tabii. Aslında seviyorum yani. Bence güzel bir etkinlik. Güzel gelmiş. Şimdi hemen şuradan bir ne geldi? Oy, kendi sesi. Görmemişti ama neyimiz eksik para istiyorlar, alamıyorum. Aa, iki yüz elli kredilik çok ihtiyacım vardı. Birazcık parayla kaçırıyorum. Ya, ne bu? bin dört yüz istiyor ya. Aha. Watch bin dokuz yüz efsanevi star hediyesi bir de güç yerinde. Bakalım saat falan ne? Oy, Squidward gelmiş herhalde. Burada siz nereye kadar geldiniz? Ben ilk seviyeleri full tamamladım. İkinci seviyeden şu bu kaldı. Bir de bu kalmıştı. Üçüncü seviyeden bu çıkmıştı. Bir de şu çıkmıştı. Bu kadar açmıştım. Yani böyle tamamlayabilirim diye düşünüyorum. Yani Mo ile girmek istiyor musun? Ama bin dokuz yüz kredi istiyor. Buradan ben indirimle açarım daha iyi başka karakter. Ya da Mortis falan da var. Evet, hesabımızı yeni açmıştık ve yedi mega kutu ve kırk iki star hediyesi geldiğinde mega kutudan bana Sandy çıkmıştı.
Sand Shroud!
Sandy var böyle. B'yi de yeni açtım. Biraz maç yapmak istiyorum canım. Zaten maç yapmayarak ne yapacağız? <laughs> O zaman kimle girsek? Hadi bir Sandy ile girelim.
Sandstorm!
Karakterimiz yok.
Calm down, everyone.
Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Doğru. Para istiyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü hani kulübümüz yok da şu an. Şu bin dört yüz on beşlik teklifi alabilirim. Bir tane paralı etkinlikte zafer. Knockout olabilir aslında. Veya hesaplaşma yapalım ben. Ya ben hepsini biliyorum da bayağı güzel bence. Ben etkinliği dördüncü günü falan çekiyorum. Evet. Etkinliğin üçüncü günü değil mi? Bugün sekiz Eylül. Evet. Etkinliğin üçüncü günü.
For the win.
Oo, takımda Buzz var. Bir de Emz var. Güzel. Bence güzel. Aa, karşıda kaldım. Ama şurada da bir tane daha yüz var. Yani bence Sandy güzel bir karakter. Hani ama ben Sandy'yi tam ısınamıyorum ya. Ben şeyi çok seviyorum. Neydi adı? Unuttum ya. Şey. Ha, Kit'i. Kit'i. Kit bir de Cordelius bence bayağı bir güzel. Bir de Leon. Crow. Ben de hatta Mecha Crow var. Tabii ki bu hesapta da Crow bile yok da. iPad'imde var. Onu da elmas almıştım. Ya Mecha Crow var mı oynayacağım da. Oha, Buzz bayağı bir tüm aksesuarlarını bitirdi herhalde Buzz. Ama iyi yük ya, yani. Bizim hiç katkımız olmadı takıma. Allah ultisi var Frank'in, bir dakika. on bir yüküm gidebilir şu an. Hadi aha.
Nap time.
Donduk lan. Çok güzel donduk. Evet, acaba bizim Emz ne yapıyor diyecektim. Buradaymış. Ne yapıyorsun Emz? Şuradan ben bir...
Relax.
Aa, bitti. Ya burada hesaplaşma da yazmıyor, ben onu anlamadım türlü. Evet, yüz paramı daha
Epic.
Neyse. Tamam, geliyoruz ya sonra bir dakika. Ben bir Legendary
Super rare.
Neyse, şu an şu an kaç tane
Yay! Woohoo!
gerek varmış. Biz ne alacaktık ha? Şey alacaktık. Şu dakika.
X bit'i açamayacağız. Onu da başındaydık. Alsak mı ya? Başka bir teklif mi alsak bakalım. Ya da başka iyi teklif yok, paramız yetmiyor. Yani şunu alacağım diyeceğim de paramız yetmiyor. yüz yirmi iki elmas var, tamam mı? Yok artık. Bu kaç elmas? Sıra yetmiş beş. Yok, o kadar elmasımız yok. Bunu alacağım ben ya. iki yüz elli kredi. O yosun suda su iyileştiren değil miydi o? Anam burada. On iki yüz elli kredi en istediğim. iki yüz elli bir kredi. Bir. otuz üç elmas açsak mı? Ben de otuz bire elmas yetmez. Şimdi bu elması avı oynayalım. Bugün paralı oyunları, yani para veren oyunları oynayalım. Bir de knockout, bir de sıcak bölge var sonra para veren. Ha, bu harita ne? Her yer çalı. Bu ne ya arkadaşlar?
I guess I have to do stuff.
Her yer çalı.
Nap time. So tired of winning. Whoa, chill. Whoa, chill. So tired.
Delisi yaptı.
Nap time.
Ya ben niye bastım? Bastı da uzun zamandır. Ama beni öldürmesinler de şu baz da var. Evet. Aa, zaten bir baz var.
Nap time. So cool.
Yani yüksek kupalılar için bir oyun değil.
Yay, woohoo.
Yüksek kupalı karakterle oynarsanız sizi atarlar. Şimdi sıcak bölge oynayalım bir. Bu haritaya kime uyar? Hadi yine sen de oynayayım ya da başka bir şey mi? Frank ha, yok bu. O zaman sen de. Frank çünkü sıcak bölgeye bayağı bir uyar. Bayağı bir uyar. Dedim ve karşıya Frank çıktı. Olamaz.
<sighs>
Şimdi ben böyle bir harita ilk kez görüyorum. Ama böyle bir
Whatever.
sıcak bölge.
Whoa, chill. Hey! Yay! Woohoo! Hey! Sandstorm! Nap time.
Senden de seviyesi ne? Belki
Ah, whatever. Ah, whatever.
çok yani bu tur bence. Neyse. Knockout'a girelim. Evet yine üç tane güzel.
Calm down, everyone.
Ben yine Sandy'ye gireceğim ve birazcık da şöyle yapalım. Hii, yanlışlıkla girdim. Yanlışlıkla girdim. Hayır. Çıkış yok mu? Çıkış yok. Eyvah arkadaşlar. Neyse bir tur daha oynayalım. Sonra knockout oynarız. Burada karşıya Gale geldi.
Calm down, everyone.
Gale'ın yıldız gücü varsa o yavaşlatma yıldız gücü.
Try some snake oil extra. Huh?
Vurduğunda yavaşlatıyor. Bunu hiper. Aa yok.
Nap time.
beş bin altına hiper
So cool. Yeah.
kullanabilir, kullanabilirsin. Değil çünkü. Ama çok güzel yani. Tamam, Byron'un ultisi hallettim. Yardıma gerek yok.
Sandstorm!
Evet, kalp kovası çok ya. Karşıya görünmez cadı geldi.
Relax.
Burada Byron ikili mi iyileştirdi? Tamam, şimdi artık knockout'a girelim.
So cool. Yeah.
Evet arkadaşlar, o zaman şimdi bir de knockout'a girelim. Harita nasıl? Yani sen diye tam olmaz da neyse bir şekilde Böyle. E şimdi bir olmak canım istemedi. Bildiğiniz üzere bu sekiz seviyemde o haline göre üç bin altı yüz ne ya, bayağı bir az. Mesela Frank'in canı çok güzel. Daha bir seviye halinde yedi.
Calm down, everyone. Relax.
My mind is clear.
Gel lan nasıl kucak. Ananas şeyi çok güzel ya. Ananas suyu ben de istiyorum.
Huh?
Çıkmadı ama bende o. Bu hesabımda çıkmadı diye. Diğer hesabımda belki çıkmıştır da hiç özellikle görmedim. Ve bunu da yendik arkadaşlar. Bakalım kupa olmuşuz.
Cool. Yay! Woohoo!
Bayağı bir kupa arttırdık. Bir seksen kupa falan. Oo, kredi güzel. Bir de
Rare.
çok güzel. Ender. Bayılırım. Kaç dakika olmuş orada? Aa dur, ne oluyor? Ya kaç dakika? Oo, on üç dakika. O da bence on knockout'ta, ay pardon sıcak bölge yine çok güzel olmuş. O zaman arkadaşlar kapatıyorum videoyu. O zaman görüşürüz. Bay bay.